İlk Türk hava savunma sistemi füzesi ateşlendi. Roketsan'ın yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Tayfun sistemi dünya basınında geniş yankı uyandırdı. Test atışına ilişkin en geniş bilgileri Bloomberg paylaştı. Atışın yerel saatle 7 sularında Rize'den yapıldığını yazdı. Bloomberg iki kaynağa dayandırdığı haberinde de füzelerin yaklaşık 561 kilometre uçtuğu ve Sinop açıklarına düştüğü bilgisine yer verdi. Denemelerin gizliliği sebebiyle isimlerini açıklamayan yetkililer bu mesafenin bugüne kadar Türkiye'de üretilen en uzun menzilli füze olduğunu dile getirdi. Bloomberg'in bu haberi Amerikan, Arap ve Rus basınında da ciddi etki uyandırdı. Farklı basın kuruluşları Tayfun'un atışını haberleştirdi. Diğer yandan Yunan basınında Tayfun paniği başladı. Yunanistan'ın en çok okunan gazetelerinden Katimerini, Tayfun'u manşete taşıdı. Katimerini gazetesi Türk yetkililerin projeyle ilgili herhangi bir bilgiyi açıklamayı reddettiğinin altını çizdi ve projenin büyük bir gizlilikte yürütüldüğünü vurguladı. Türkiye tehdidi nasıl yükseltiyor sorusunu soran Tane gazetesi ise haberinde şu ifadeye yer verdi. Füzenin kat ettiği mesafe İzmir ile Atina arasındaki mesafenin iki katı. Bir diğer ünlü Yunan gazetesi Eleftheros Tipos bu atışı Türkiye'nin güç gösterisi olarak yorumladı.